Yaz tatilinde Türkiye'de sevdikleriyle birlikte zaman geçiren gurbetçiler yaşadıkları Avrupa ülkelerine dönüyor. Rahat ve konforlu yolculuk yapmayı tercih eden gurbetçiler dönüş yolunda arabalı treni tercih ediyor. Edirne Tren Garı'nda arabalarını otokuşet vagonlara yükleyen gurbetçiler kompartımanda yorulmadan yolculuk yapmanın keyfini çıkarıyor. Gurbetçiler arabalı trenle yolculuk yapmanın daha konforlu olduğunu ifade ettiler.
Türkiye'de eşi, dost, işte anne babamızı ziyaret ettik. İşte memleketi biraz gezdik. Hani fazla uzun da olmasa yani mutlu bir şekilde dönüyoruz. Vatandan ayrılmak insanın içinde bir acı bırakıyor yani, bir burukluk. Ama her sene geliriz inşallah. Bir dahaki seneye kısmet olursa biraz daha uzun kalmayı düşünüyoruz. Arabalı tren e, haliyle tabii artık e, genç değiliz. Uzun yola dayanamıyoruz. Yani araba e, trende dinleniyor. Biz de vagonda yata yata gidiyoruz. Bu şey, bunun için tercih ettik. Efe'ye sevgiler, selamlar.
Sevgiler, selamlar.
Hoşça kal Türkiye.
Ölmezsek seneye görüşürüz inşallah.
Neler mi yaptım? Çok çok gezdim. Çok fazla gezdim. Gezmediğim yer kalmadı.
Evet.
Son arzum şey, o Kapadokya balonlara bineceğim.
Yani
Hiç iyi karşılamıyorlar. Hiç iyi karşılamıyorlar. Benim elli senem, bütün çocukluğum Almanya'da geçti. on üç yaşında gittim, şimdi altmış yedi yaşındayım.
Bir yere gittiğim vakit Almancıl diyorlar. Ben Almancılsam ama ben Türk vatandaşıyım. Her sene buraya bir milyon Türk vatandaşı gelse, birer euro bıraksa bir milyonu. Bunun bir euro bırakanı var, bin euro bırakanı, on bin euro, yüz bin euro bırakanı var. Eğer bu vatandaşlar gelmese Türkiye'ye, Türkiye'nin bir senede milyonlarca euro zararı olur. Hayat pahalılığına gelince dediği gibi burada eğer yabancı görsen on lira şey yirmi lira istiyorlar. Ama neden? Turistleri de görüyoruz. Hep yabancılar olmak, bu esnaf olsun, yabancı olsun, milleti kandırmakla. Ben Türkiye vatandaşı olarak bundan utanç duyuyorum. Bizlere iyi davransınlar, dürüst davransınlar.
Dürüst davransınlar. Evet.
Yabancı, geri sonuç verirse alnımızda yazıyor sanki yabancı diye. Biz, ama biz yabancıysak yabancı değiliz. Buranın vatandaşıyız. Ölürsek buraya gömüyorlar, oraya gömmüyorlar bizi. Gurbetteki insanlar, inanın bana cani gönülden söylüyorum, gurbetteki insanlar Türkiye'nin kıymetini daha iyi biliyor.
İnanın buna, canı gönülden söylüyorum. Biz yabancı değiliz buranın vatandaşı olarak. Türk vatandaşıyız biz hala. Biz elli senedir oradayız. Ben Alman vatandaşı olmadım, hanım da olmadı. Olmam da. Türk geldim, Türk gideceğim. Tatilimiz Kuşadası'nda güzel bir evimiz var. Bir çıktık buradan Adapazarı, Eskişehir, Ankara, Kayseri, baya dolaştık. İşte Türkiye'miz canım kurban. Bizler çok memnunuz ama dediğim gibi bizleri üzüyorlar.
Evet, her şeyde.
Yabancı plakan varsa nereye girersen gir, alışverişe git, bir temiz araba temizleyecekler. Tamirhaneye gidersin, yabancı plaka on liralık şeyi sana elli lira diyorlar. Tamirhane. Yani söz olarak söylüyorum, ben kendim için demiyorum. Çoğu şahıslar için olan şeyler bunlar. Bizleri hor görüyorlar.